Evet, bir soru da.
Evet. Hocam o halde narsistler bir tık daha başarılı olabilir mi? Bir hırs başarı getirebilir mi?
Evet. Bunu sormasan iyiydi ama. Yine Ömer Antalyalı ile bir proje yaptık biz. Isparta'da lise öğrencilerin başarılarını ölçtük. Yüksek not alanlarla düşük not alanları karşılaştırdık. 13 tane parametrede öğrenciler farklılaştı. Bir tanesi narsizmdi. Tabii bu bir araştırma, Isparta'da yapılan bir araştırma. Narsistler öğrenciler, narsist öğrenciler diğer öğrencilere göre daha başarılıydı. Evet. Ama bedeli ne narsizmin? Narsistler kendilerini daha üstün görmesine rağmen özünde daha yalnız hissediyorlar. Narsizmle yalnızlık korele oluyor. Buna narsizm paradoksu deniliyor. Şimdi ben kendimi üstün hissedeceğim ya. Ben kendimi üstün hissetmem için başka benden düşük insanlara ihtiyacım var. Değil mi? Benim benden düşük insanlara ihtiyacım var. Artı sizin bana hayran olmanıza ihtiyacım var. Şimdi o zaman ben bir taraftan insanlara ihtiyaç duyuyorum. Şimdi öbür taraftan sizle bağ kurarsam bu sefer de eşitleneceğiz. Ne yapacağım ben? Bağ kursam eşitleneceğiz, üstün hissedemeyeceğim. Üstün hissettiğimde, sizden üstün hissettiğimde bağ kuramayacağım. Bağ kuramayınca yalnızlık gelecek. Tam bir paradoks değil mi? Artı hani iki tane şey söylemiştim ya, teori var demiştim ya. Çocuk değersiz hissediyorsa üstünlükle o değersizliğini yenmeye çalışıyor demiştim ya. Bu sefer de ben kendimi yalnız hissediyorsam, yalnızlığımı kabul edersem o zaman değersiz olduğumu kabul edeceğim. Değersiz olduğumu kabul edersem çökeceğim. O zaman yalnızlığımı da inkar etmem lazım. Değersiz olduğumu da inkar etmem lazım. Diğer insanlara ihtiyaç duyduğumu da inkar etmem lazım. O zaman ne oluyor? İlişkilerim de zayıf oluyor.
Narsist insan zaten başkasına pek ihtiyaç duymaz ki, hep kendini yüksekte gördüğü için.
20 santim uzun mudur, kısa mıdır? Neye göre? 5 santime göre uzundur. 50 santime göre kısadır. Şimdi ben üstün müyüm, değil miyim? Neye göre, kime göre? Benim üstün hissedebilmem için benden daha düşüklerin olması lazım. O zaman insanlara ihtiyacım var benim.
Yalnızlığı seviyorsa?
Yalnızlığı sevemez. Yalnızlığı şöyle sever. Yalnızlığı bir savunma mekanizması olarak sever tabii ki. Ben narsistsem, yalnız hissediyorsam, tamam mı? Yalnızlığımı kabul etmem zaten benim için bir sıkıntı. Değil mi?
Bağ kurarsam sizle bağ kurdum. Dostluk gelişti, arkadaşlık gelişti, vakit geçirmeye başladık. O zaman siz benim yalnızlığımı görebilirsiniz. Beni keşfedebilirsiniz. Doğru mu? Keşfedilirsem, yalnızlığım ve değersizliğim görülürse üstünlüğüm yine gider. Tam bir paradoks. O zaman insanların beni keşfetmemesi lazım. Yani iki sebepten dolayı, hem keşfedilmemek için hem de diğer insanlarla bağ kurup eşitlenmemek için üstün hissederler.
Etrafında da kendinden üstünlüğünü istemez.
O da değişkendir, o da değişkendir. Tek şeyle yapamayız. Şöyle. Şimdi ben narsistim ve kendimi üstün görüyorum. Kendimi daha da üste çıkartayım mı? İşte geçen gün bakan beylerle oturuyorduk. İşte bir teknem var benim şeyde falan. Üstünlüğümü daha da arttırırım ki bazen üstünlerle kendimi bağdaştırarak üstünlüğümü daha da arttırabilirim.
O düzeyde görüyorsunuz kendinizi Melih.
Evet, o düzeyde görürüm. Evet.
Ben konuyu birazcık geri çekiyor olacağım ama narsizm hani empati olmadığı zaman gelişir demiştik. Peki biz çocuklarda empati ve duygusal zekayı nasıl geliştirebiliriz?
Evet, güzel bir soru. Çocuklarda empatiyi geliştirmek için özel hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Özel bir şey yapmanıza gerek yok. Çok sıradan bir şey yapabilirsiniz. O ne biliyor musunuz? Çocuğa empati duymak. Empati öğretmenin en iyi yolu çocuğa empati duymak. Empati nasıl duyuluyor? Mesela çocuk ağlıyor. Buna ağlanır mı? Empati yok. Seni ne üzdü oğlum? Empati var. Çocuk öfkelendi. Gebertirim sesini çıkartırsa. Empati gitti. Oğlum seni ne öfkelendirdi? Çocuğa empati duymaya, aynalama yapmaya başladığımız an çocuk zaten empati duymaya başlıyor. Bazen de şey oluyor, anne babalar empati öğretmek için çocukta değersizlik hissi yaratabiliyor. İşte ona vurdu. İşte ona vurmuşsun. Sen olsaydın ne hissederdin? Deyip, bu doğru bir soru ama ortamda şöyle bir şey oluyor. Sen olsaydın ne hissederdin deyip sanki çocuğa küçük kardeşi savunuyormuşsun gibi mesaj gidiyor ve çocuk daha da değersiz hissedebiliyor. Buyurun.
Ebeveynler çocuğun narsist eğilimi olduğunu anladığında çocuğa karşı nasıl davranmalıdır?
Narsizme karşı en iyi panzehir. Bir defa çocukta narsistik özellikler gördük. Bunu nasıl düzelteceğiz? İlk önce şu soruyu soracağız. Ben bunu nasıl oluşturdum? Nasıl oluşturmuşumdur ben bunu? Biraz önce bir araştırmadan bahsettim. Çocuğumu üstün görerek, Aşırı eleştiri, aşırı övgü. Bu arada narsistlerde bir araştırmada şuna bakılmış. Hani insanların zihninde şemalar vardır. Şema, mesela güven şeması. İnsana güvenen vardır, güvenmeyen vardır. Terk edilme şeması. Terk edilmekten korkar, terk edilmekten korkmaz. Narsistlerde iki tane baskın şema bulunuyor. Biri terk edilme korkusu, diğeri de reddedilme korkusu. Eğer bunu yarattıysak bunu nasıl çözeceğiz? Buna bakmamız lazım. Birincisi koşulsuz sevgi. İkincisi övgü yerine geri bildirim. Övgü yerine geri bildirim. Çocuk resim yapıyor. Wow, mükemmel olmuş. Onun yerine küçük yaşlarda daha çok ilgi sorusu soruyoruz. Anlat bakalım ne yaptın ama büyük yaşlarda gerçek bir geri bildirim ve öz değerlendirme. Sence nasıl olmuş? Renkleri sence nasıl kullanmışsın? Renk skalalarını biliyor musun? Gel ona bakıp bunları deneyelim mi? Hep gerçekçi. Ve hata toleransının yüksek olması. Hata eşittir öğrenme ama narsistler hata eşittir eksiklik olarak görür. Bunlara bakmamız gerekir. Narsistlerle ilgili bir özellik daha var. Özgüvenli insanlar başarısız olunca üzülüyorlar. Ama narsistler başarılı olunca daha çok utanç hissediyorlar. Çok farklı. Utançta ne var? Bende bir sıkıntı var. Hani aşırı övgüde utançlığa sebebiyet veriyor demiştik ya narsizme. Çok güzel bir araştırmadan bahsedeyim size. Çocukları alıyorlar. Böyle sahneye tek tek alıyorlar. Tamam mı? Ve buraya bazı mekanizmalar yerleştiriyorlar. İnsanlar utanınca burada kan birikiyor ya, onu ölçecekler. Utancı ölçecekler. Çocukların özgüven ve narsizm seviyelerini ölçüyorlar. Sonra çocuklara şarkı söyletiyorlar. Sonra dışarıdan birisi giriyor. Diyor ki şarkınızı dinledim, güzeldi. Sonra başka bir gruba şarkınızı dinledim, mükemmeldi diyor. Tamam mı? Eğer kişi narsistse, çocuk narsistse ne zaman utanç hisseder? Mükemmel dediğinde mi, şarkın güzeldi dediğinde mi? Şarkın güzeldi dediğinde. Düşünebiliyor musunuz? Narsistlerin özel hissetme ihtiyacı o kadar yüksek ki özel hissettirmeyen bir övgü onlara utanmasına sebebiyet veriyor. İşte bu nasıl oluşuyor? Aşırı övgüyle aileden oluşuyor. Buyurun.
Hocam, narsizmin dış görünüşle bir bağı var mıdır? Varsa da bu dış görünüşe nasıl yansır?
Dış görünüşten kastım? Güzel olması, yakışıklı.
Fiziksel özelliklerimiz, evet.
Ha. Şimdi evet. Güzel bir şey söyleyeyim size. Yani güzel mi bilmiyorum ama bizim ülkemizde evet.
Bizim ülkemizde evet. Neden bizim ülkemizde evet? Çünkü şuradan anlayabilirsiniz. Çok güzel bir kız düşünün ya da çok yakışıklı bir erkek düşünün. Onun burnunun, hani günlük dilde burnu havada deriz ya, burnunun havada olma ihtimali yüzde kaçtır? Güzel bir kızın, yakışıklı bir erkeğin yüzde kaçtır? Buradan anlayabiliyorsunuz. Peki yurt dışında, bu benim gözlemlerim şunu gösteriyor. Yurt dışında bu oran çok daha az. Özellikle ben Belçika'da, Amerika'da değişiyor, İngiltere'de değişiyor ama mesela Belçika'da güzel bir kız gördüğünüzde burnu havada çok olduğunu çok görmüyorsunuz. Çünkü güzelliği dışında başka bir, yani kimliğini inşa edebileceği başka bir temel oluşturmuş. Ne bu? Çalışkanlık oluyor, değerler oluyor, ilgi alanları oluyor. Onun için bizim ülkemizde o etkiliyor maalesef. Tabii bu benim gözlemim.
Hocam sosyal medya ve popüler kültürün narsizm gelişimine karşı katkıda bulunması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok yüksek. İki sebepten dolayı çok yüksek. Biri özgüveni düşürdüğü için çok yüksek. Sosyal medya özgüveni düşürüyor. Çünkü sürekli bir karşılaştırma var. Ondan dolayı ikincisi de insanlar sosyal medyada ben daha özelim mesajı çok fazla vermeye başlıyorlar. Ve diğer insanlar da bunu gördükçe kendileriyle ilgili daha olumsuz düşünce oluşturmaya başlıyorlar. Bu arada sosyal medyanın özgüveni düşürdüğüne dair araştırmalar, sebep-sonuç ilişkisi olan araştırmalar var. Yani sosyal medyaya giriyor bir grup, bir grup girmiyor. Tamam mı? Girdikten sonra özgüvenin düştüğü yani sebep-sonuç ilişkisi gösteren birçok araştırma var. Ha bu arada narsistler, yine çok güzel araştırmalar var. Narsistler diğer gruba göre daha çok selfie koyuyorlar. Sürekli selfie koyanların narsist olma ihtimali daha yüksek. Narsist olmayanlar kendilerini ara sıra koyuyorlar, etkinliklerini koyuyorlar, yaptıklarını koyuyorlar, eserlerini koyuyorlar. Yine araştırmalar narsistlerin daha çok selfie koyduğunu gösteriyor. Evet, son soru olsun.
Etrafımızda ve hayatımızda olan narsistlerle nasıl baş edebiliriz? Onların o davranışlarına veya yaptıkları manipülelere karşı.
Evet. Şimdi bu konuda 3-4 tane araştırma var, onu anlatacağım. Şimdi bir gruba diyorlar ki işte fakir insanlar var, yardımcı olmak ister misiniz? Narsistlere diyorlar. Ve çok fazla yardımcı olmuyor. Ama şöyle diyorlar. Düşünün, hayatınızı düşünün. Yani onunla empati kurun demiyorlar. Bir gruba empati kurun diyorlar. Diğer gruba diyorlar ki çok fakir olduğunuzu düşünün.
Çok kötü bir evde yaşadığınızı düşünün. Orada o zaman hayatınız nasıl olurdu? Yani kendi iç dünyalarına, karşı tarafa değil de kendi iç dünyalarına döndürdüklerinde daha çok yardım ediyorlar. Birincisi bu. Başka bir araştırmadan daha bahsedeyim. Bir gruba sen diğer insanlardan nasıl farklısın diyorlar. Bir gruba sen diğer insanlara ne kadar benziyorsun, ortak özellikleriniz ne diye soruyorlar. Bu insanlar daha az narsistik özellikler gösteriyor. Onun için diyaloglarınızda aslında narsistlerdeki en büyük şey şu. Ben senin üstündeyim mesajı verdiğinizde saldırganlaşıyorlar. Onun için her insan değerlidir ve onlar kendilerinin anlaşıldığını düşününce o saldırganlıkları daha az oluyor. Evet, şimdi bugün narsizmden bahsettik. Özellikle narsistik kişilik bozukluğuna girmedik. Günlük dilde aşırı özgüven diye tanımladığımız narsizm. Eğer anne baba çocuğunu çok fazla övüyorsa, aşırı övgü, onun çok özel olduğunu düşünüyorsa, çocuğunda terk edilme veya reddedilme korkuları yaşatıyorsa, bu çocuklar yani kendilerini değerli hissetmiyorsa, o zaman ya narsistik özellikler gösteriyor ya da çocuk içine kapanıyor. Eğer çocuğumuzda narsistik özellikler varsa veya oluşturmak istemiyorsak o zaman yapmamız gereken bir koşulsuz sevgi. Sen her türlü değerlisin. Kendini ispatlamak zorunda değilsin benim sevgimi kazanman için. Aşırı övgüden ziyade gerçekçi geri bildirim. Başarının özel olmaya, zeki olmaya, yetenekli olmaya bağlanmasından ziyade gelişime bağlanması ve hatanın bir gelişimin parçası olduğunu söylemek işte özgüvenli çocuklar yetiştirmek için çok önemli. Çocuk özgüvenli olunca da yaşamı hem mutlu oluyor hem de daha başarılı oluyor.